Üniversitemizin yemyeşil kampüsünden herkese merhaba. Ben Rabia. Uzunca bir aradan sonra yüz yüze eğitime başladık. Yeni gelen öğrencilerimizle kampüs adeta şenlik yerine döndü. Gelin hep beraber bugün yeni öğrencilerimize merhaba diyelim ve neler hissettiklerini beraber soralım. Öncelikle sana sormak istiyorum. İsmin nedir?
Büşra.
Büşra, ne yapıyorsunuz burada? Sorumluluğunuz nedir?
Biz burada bilgi masası olarak yeni gelen öğrencilerin sordukları fakülteler olabilir, okulla alakalı bir şey olabilir, bir ihtiyaçları olabilir. Gelip bizden bilgi alıyorlar. Bu sayede de yeni öğrencilere bilmediklerini yani öğretmiş oluyoruz.
What is your name?
My name is Melissa.
What is your responsibility in here? What are you doing? Tell me.
Okay, I mean orientation assistants. We're helping the new students, giving them all the information they need to know, registration offices, showing them all the classes and all the information they need to know about the school.
Thank you so much. Welcome to CIU. How are you?
I'm fine, thank you.
What is your name?
My name is Favor Olaoshibiko.
What is your department?
Business Administration.
How did you learn to CIU?
From friends and also online, I learned about the school has been good to some of my friends and a lot of people.
UKÜ'ye hoş geldin. Öncelikle seni tanıyabilir miyim?
Ben Ceren, psikoloji öğrencisiyim. Bu sene ilk defa Kıbrıs'a geliyorum.
Nereden geliyorsun Ceren?
Mersin'den geliyorum.
Sıcak bir yerden geliyorsun.
Çok bir farkı yok aslında. Yani çok değişiklik olmadı benim için. Hava değişikliği olmadı.
UKÜ'yü nereden duydun peki?
Genel olarak zaten Kıbrıs'taki okulların arasında geçiyordu. Lefkoşa'da sorduğum zaman, etrafımda duyduğumda akademik açıdan en başarılı okul ve sosyal bir okul olduğunu duyduğum için tercihlerimde ilk sıraya yazmıştım. Zaten geldi.
Peki okul hakkında ilk izlenimlerin neler?
Öncelikle kampüs çok güzel, çok kalabalık, herkes iç içe. Güzel anılar biriktiriyorum. Derslere yeni başladık zaten. Onlar da çok keyifli geçiyor. Şimdi mutluyum.
Привет, welcome to CIU. Как вас зовут?
Привет, меня зовут Сева.
How did you learn at CIU?
Я нашел вас в интернете.
What is first impression?
Я только поступил в университет, пока все нравится мне.
UKÜ'ye hoş geldin. Öncelikle ismini öğrenebilir miyim?
Hoş buldum İrem. Isparta'dan geldim. Yani Kıbrıs'a zaten gelmeyi düşünüyordum. Eğitim koçum sayesinde UKÜ'ye geldim.
İsmini öğrenebilir miyim?
İsmim Mahir Taşpınar. Konya'dan geliyorum. Akrabalarımdan duydum. Onların tavsiyesiyle buraya geldim. İlk izlenim ilk önce zorlandım ama şimdi kampüsü görünce bir kolaylık oldu. Yavaş yavaş alışıyorum.
Yusuf Ibrahim.
Where are you from?
I'm from Nigeria. Cyprus is nice, CIU is nice.
Where are you from?
Iran.
I'm from Iran as well.
By the internet.
Yeah, and I was watching some YouTube videos, and there was a dentistry student there informing about the university, and that was the first time I heard about it, and the other was from asking around.
Very nice, very good place for students. We are very safe in here.
Actually, it has a beautiful nature, and the students are friendly, and we can find friends easily. And as my friend said, the safety is, it was so important to my family to send me abroad, and it's really safe. I've seen the cars that people do not lock their cars, or even their car windows are down when they are not around, and it was so surprisingly for me.
Merhabalar arkadaşlar, nerelerden geliyoruz?
Türkiye. Türkiye, Hatay.
Ben de Türkiye'den geliyorum.
Nigeria.
Bölümlerinizi öğrenebilir miyim?
Eczacılık. Eczacılık.
Eczacılık.
Nursing.
Nasıl öğrendiniz UKÜ'yü? Nereden duydunuz?
ÖSYM.
ÖSYM. Tercihler.
İlk tercihlerden. Kendim araştırdım internetten.
Benim de Eda gibi işte. Sonuçlarıma göre bir üniversite arıyordum.
Did you learn the university?
My brother.
İlk izlenimleriniz neler Kıbrıs hakkında?
No, I think it's very good.
So friendly.
Yeah, like there is no racist. Like she's white, I'm black, and we are friends. So I think it's very, very nice.
Çok güzel bir ortamı var, kampüsleri çok güzel. Yani bayağı beğendik.
Hocalarınızı sevdiniz.
Hocalarımızı sevdik tabii, çok şeker hocalarımız var.
Bayağı güzel bir okul. Gerçekten beklentilerimizin üzerinde. Hatta ücretsiz servisler var. Daha güzel.
Bir de herkes çok samimi burada. İlgili.
Bitirmeden önce bize söylemek istediğiniz neler var? Buradan yeni öğrencilere söylemek istediğiniz neler var?
UKÜ ailesinde olmaktan gurur duyuyoruz. Herkesi bekliyoruz.
Gerçekten Kıbrıs sanıldığı kadar pahalı bir yer değil. Herkes burada okuma fırsatı yakalamalı kendine.
Yani böyle anlatılan kadar korkunç bir yer değil. İşte gelmeyin pahalı, şöyle böyle diyorlardı. Ben de korkuyordum ama öyle bir yer değilmiş.
Cemre, burada neler yapıyorsun?
Burası yeni binamız, ST binası, büyük bir bina. Burada oryantasyonda çalışıyoruz. Sınıflarını bulamayan öğrenciler için yardımcı oluyoruz. Sınıfları gösteriyoruz, laboratuvarları gösteriyoruz, okulu tanıtıyoruz.
Yeni öğrencilerimiz heyecanlı mı Cemre?
Evet, çok heyecanlılar ve biz de bomba gibiyiz.